Bugün renklerle oynadınız değil mi? Hı? Gel buraya. Tamam. Hepiniz tertemiz oldunuz. Bu saatten sonra kimse boyalarla oynamayacak, söz mü?
Söz.
Hadi gidin bakalım. <laughs>
Arti. Hapşı.
Ne o, üşüttün mü?
Hapşı Arti.
Yaş yatağa otur. Saçını kurulayım.
Hapşı.
Tanrım. Sana söylemiştim boyalarla o kadar oynama diye.
Evet Arti, burası hala ıslak. Ve burası da.
Çocuklardan betersin.
Ha, Arti, burayı da kurulasana.
Şimdi anladım. Sen ne büyük oyuncusun. Harika oynuyorsun.
Doğru söylüyorum Arti. Benim güzel karım artık beni görmezden geliyor.
Görmezden mi geliyor?
Evet Arti, beni görmezden geliyorsun. Bütün dikkatini ya çocuklara ya da mutfağa veriyorsun. Yakışıklı kocanı unutmuş gibisin. O yüzden senin ilgini çekmek için numara yapmak zorunda kalıyorum.
3 çocuğumuz var. Ve haline bak. Unutma ki dördüncüsü de yolda, geliyor. O zaman ne yapacaksın? Şikayet etmeye devam. Bu arada sen numara yapmaya devam edebilirsin.
Arti dur biraz. Ben de diyorum ki bizim çocuklar çok akıllı. Anne babalarının özel anlarında onları hiç rahatsız etmiyorlar. O yüzden sen hiç merak...
Yeter.
Ne oldu?
Bebek. Çok sarılırsan canı acır değil mi? Ben ciddiyim. Neden gülüyorsun?
Tamam gülmem o zaman.
Gel hadi. Sana bir şey söyleyeyim mi Yaş?
Söyle.
Boyalarla oynadığımız oyunlar ailedeki herkesi çok mutlu etti. Babamla annemin arasındaki çekingenlik bugün nispeten giderildi ve eskide kaldı. Değil mi Yaş?
Çok doğru diyorsun Arti. Babamla yeniden evlenme konusunu konuşmanın tam zamanı geldi. Bence çok doğru zaman. Hadi.
Üstünü giymeyi unuttun.
Affedersin. Böyle iyi mi? Bu da mı <laughs> olmadı? Böyle bağlasam olmaz mı? Aman Arti. Tamam ben gömlek giyeyim bari.
Baba,
Evet.
sana bir şey söyleyeceğiz.
Dinliyorum.
Aslında bayramda bu evdeki herkese bir hediye verildi. Ama karnımdaki bebeğimize kimse bir şey vermedi.
Bunu mu diyecektin? Bebeğe bir hediye ne olabilir ki? Pankaç, bir şey isteyeceğim. Çek defterini getirir misin?
Hayır baba, senden sadece bir konuda söz vermeni istiyoruz. Bizim doğmamış bebeğimize vereceğin söz, onun istediği bir şey olacak.
<laughs> Böyle çocukça işler nereden çıkıyor Arti gelin? Ben o çocukların büyük babasıyım. Torunlarıma tabii ki onların istediği hediyeler vereceğim.
Ama lütfen önce bize söz verin, olur mu?
Tamam, söz. Oldu mu?
Baba.
Evet, dinliyorum.
Senin yeniden evlenmeni istiyoruz.
Evet. Rada anneyi.
Arti?
Aman Tanrım. Keşke sağır olsaydım da bunları hiç duymasaydım.
Ne? Aklınızı mı kaçırdınız? Siz kiminle ne konuştuğunuzun farkında mısınız?
Baba bak, biz bunu söylemeden önce çok düşündük. Hem bunun nesi yanlış ki? Biz annemle senin evlenmenizi istiyoruz.
Evet baba. Senin çok yalnız olduğunun farkındayız biz. Bütün aile senin yanında olabilir ama yine de senin çok yalnız hissettiğin gerçeğini değiştiremez. Baba, bir hayat arkadaşına ihtiyacın var ve o...
Yeter.
Ama biraz önce söz verdin.
Kendi isteklerinizi yaptırmak için bu yolu mu buldunuz? Demek ki bunu önceden planladınız ve beni ikna etmek için oyun kurdunuz. Ama şunu bilin isterim ki ben söz falan vermedim. Hem böyle saçma bir şeyi hayatımda hiç duymadım. Çocuğunuzu kullandınız burada. Bir de sanırım unuttunuz. Ben sizin babanızım. Siz benim babam değilsiniz. Ve buraya gelip bana evlenmemi söyleyemezsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.